Evet, gördüğünüz gibi karakter kuponu 20 tane çıktı. Sür diyoruz. <laughs> Bak. Bak karakterim nerede kaldı? Aa, Tuğba görüyor musun?
Araba gidiyor.
<laughs> Git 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 git. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Biliyorum ben de iyiyim. Şimdi arkadaşlar bugün PUBG Mobile'dan video çekmeyi düşünüyorum. Ama size bir şeyler öğretmeden önce yanımda Tuğba var, kız arkadaşım. Tuğba.
Merhabalar.
Evet, gördünüz, kendi sesini de duydunuz. Onun da YouTube hesabı var. Onun kanalına abone olmak isterseniz alta link bırakacağım arkadaşlar. O da ilerleyen zamanda farklı farklı videolar, farklı farklı maceralar çekecek. Şimdi öncelikle videomuza geçmeden önce bugün karakter kuponu, biliyorsunuz karakter almak istediğiniz zaman karakter kuponunu nasıl çıkartabiliriz ve nasıl elde edebiliriz onu göstereceğim. Onun için bir event geldi arkadaşlar. Buradan karakter kuponunu elde edebileceksiniz. Şimdi şöyle göstereyim size. Mesela ben şu ana kadar 100 tane kasabildim. Gördüğünüz gibi burada 100 tane karakter kuponu var. Bu karakter kuponunu nasıl kastım? Şimdi onu size göstereyim. Mesela şuraya şu kısmı görüyorsun. Şu alt kısımda bakın. Burada şeyler var. Mesela burada sandıklar, anahtarlar var. Bunları nasıl alabileceğinizi size göstereceğim. Mesela sandığı aç diyorsunuz. Gördüğünüz gibi karakter kuponu kolay kolay çıkmıyor ama günde 10 tane sandık açabilirsiniz. Şimdi şöyle göstereyim size. Bir dakika arkadaşlar. Soru işaretine tıklamadan önce şuralarda bir yerdeydi. Bir dakika. Tam olarak neredeydi? Neler var içeriğin içinde onu gösterecektim size. Gösteremedim. Şu sandığa tıkladığınız zaman, ayrıntılara girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi karakter kuponu var burada. Bunlar saatlik. Şunlar saatlik. Bir de Firavun yükseliyor damgası var gördüğünüz gibi. RP falan çıkıyor. Yani RP görevleri yaptığınız zaman o çıkıyor. Ondan sonra dediğim gibi karakter kuponu var. Karakter kuponunu gördünüz. Şimdi tek tek sandıkları açalım. Gördüğünüz gibi hala çıkmadı. Evet, gördüğünüz gibi karakter kuponu 20 tane çıktı. Bunu günlük 10 kere açabilirsiniz. 10 kere açabilirsiniz. Bu karakter kuponunu almak için çok kolay aslında. Günde 10 sandık toplarsanız bunları çıkartabilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi halen açmaya çalışıyorum. Görüyorsunuz, çok güzel.
Böyle dediğim gibi bakın bugün ben şansımı doldurdum. Gördüğünüz gibi 8 tane anahtarım var. Ondan sonra bir tane bu var. Yani dediğim gibi nasıl kasacağınızı şimdi göstereceğim. Önce 2 kişilik veya 4 kişilik maça girebilirsiniz. Mesela biz 2 kişilik gireceğiz size göstermek için. Şimdi öncelikle bir girelim. Şimdi maça girdik. Maça girdik. Ondan sonra şu tarafı görüyorsunuz, şunları. Bunlara geldiğiniz zaman aç diyorsunuz. Sandık. Zaten size sandık veriyor. Gördüğünüz gibi Firavun sandığını aldık biz buradan. Firavun sandığını buradan kaptık bir kere. Şimdi ondan sonra bunun anahtarları var. Bunun anahtarlarını da şimdi size göstereceğim. Şimdi anahtarlarını da size göstereceğim. Bakalım Araplar ne diyor. Yasnaya atlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağı indik. Şu kısımlarda, tam olarak şu kısımlarda şey var. Yani şu arabayı alayım. Orada bir koltuk var. O koltuğa oturduktan sonra anahtar verecek size. Bu anahtarı da dediğim gibi 10 tane biriktirdikten sonra şey yapacaksınız. Sandık açacaksınız. Ve oyunda diyelim geldiniz. O mezarlığı açtınız. Tekrar oyundan çıktınız. O sizin envanterinize gelmez. Bilginiz olsun. Yani denedim, olmadı öyle. Hani boşuna denemeyin diye söylüyorum. Oyunda ölmeden sizin envanterinize o ne sandık gelir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kilisenin burada koltuğa kullan diyorsunuz. Görüyorsunuz, koltuğu kullandık. Ve koltuğu kullandıktan sonra gördüğünüz gibi indik. Görüyorsunuz, indik. Anahtar gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi bu video buraya kadar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size bir şey daha göstereceğim ve çok seveceğiniz hayalet sürücü. Yani arabaya binerken içinde kimse yok gibi görünüyor ama var. Çünkü Burada öncelikle buraya geliyorsunuz. Ondan sonra arabayı biniyorsunuz ve arabanın içinde kimse kalmıyor. Yani böyle kimsenin sanki yok arabada ama sen sürüyorsun arabayı. Şimdi öncelikle bunu yapayım. Ondan sonra kız arkadaşıma da öğreteceğim nasıl yapıldığını. Siz de bunu göreceksiniz. Bir dakika, arabayı öncelikle buraya getiriyoruz. Ondan sonra buraya yanaştırıyoruz. Yanaştırdıktan sonra tam buradan iniyoruz arabadan. İndik, tamam. Şimdi ondan sonra buraya geleceğiz. Önce buna kullan diyeceğiz. Gördüğünüz gibi kullan diyeceğiz. Kullandık. Şimdi sür diyoruz. <laughs> Bak. Bak karakterim nerede kaldı? Aa, Tuğba görüyor musun?
Araba gidiyor.
<laughs>
Görüyor.
Ulan oğlum dursana, ne yapıyorsun?
Aa sen kayboldun.
Ne yapıyorsun?
Sen kayboldun. Niye kayboldun ki sen şimdi?
Tabii kaybolurum. C harfine bastığın zaman tekrar düzeliyor.
Niye bozuldun?
C harfine bastığın zaman tekrar düzeliyor. C. Bunu unutma. C harfine basıyorsun, tekrar düzeliyor. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Bombayla birbirini patlatmalarına gerek yok. Aslında şimdi mesela böyle sukula gidiyorsun, tamam mı? Böyle sukula gidiyorsun, adamlar seni vuramıyor. Sen de adamları tekrar yapalım. Evet. Şimdi bakın sür çıkıyor. Bin diyor, bitir diyor. Mesela sür diyeceksiniz. Bakın. Bekleyin. Bakın tekrar düştüm. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir yerlere gidelim. Bak çok uzak yerlere gideceğiz bakın. Çok uzak yerlere gideceğiz. Bakın şimdi. Tuğba, sende bomba falan var mı? Herhangi bir şey.
Var var.
Tamam. Şimdi ben senden uzaklaştım.
Araba nerede?
Şu anda arabanın içinde kimse yok. Gördüğünüz gibi.
Oha birileri geliyor.
Ciddi misin?
Hop tamam tamam. Dur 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 sakin tamam.
Ah, elin ayağın birbirine dolaştı galiba. Neyse. Beni orada öldür bakalım ne olacak. Şu anda arabanın içinde.
Bomba atacağım dur.
Tamam, at.
Dur dur bomba at.
At bombayı. Bakın şu anda direksiyon boşa dönüyor. Şu anda direksiyon boşa dönüyor. Yani kimse içinde yok. Arabanın içinde kimse yok. Aslında ben orada kaldım yani. Evet. Büyük ihtimalle öldürdün mü beni? Ne oldu?
Dur dur bomba attım.
Aha.
Tamam.
Allah belanı vermesin.
Nerede?
Koş bana. Bana koş. Koş bana. Bana koş. Bana koş.
Koşuyorum koşuyorum dur.
Ölüyorum. Lan ölüyorum lan.
Oha sen 200 metresin.
Allah cezanı vermesin. Bir şey yapak dedik.
Çüş. Dur dur motor buldum motor.
Canımıza mal oldu. <laughs> Demek ki orada doğmuyormuş. Orada doğmuyormuş. Uzak olursanız orada doğmuyormuş. Demek ki öyle bir muhabbet yokmuş. Bunu da denemiş olduk. Tuğba bizi kaldır.
Arabanın dibinde değilsin.
Tamam, araba nerede?
Niye arabanın? Ha sen süründün oraya kadar.
Evet, sana doğru geliyordum.
Sen oraya kadar süründün.
Kitimiz var, sıkıntı yok. Şimdi sana da öğretelim.
<laughs> Şimdi arabaya bin. Sen arabaya getir bana. Arabayı getir. Arabayı getir arabayı. Aslında bunu motora da yapabiliriz. Motora da yapabiliriz. Motor götürün. Motor motor. Motorda daha mantıklı olur. Gel gel, motorda daha mantıklı olur. Hiç olmazsa motora gel, motora. Motora gel. Şimdi biz nereden geldik? Bakın arkadaşlar. İşaretlemişim gördüğünüz gibi tam şurası. Bakın tam işaretimin gördüğünüz gibi bakın. Tam burası. Alan da geliyor galiba. Aynen alan da geliyor. Yani biz videomuzu çekelim. Alan gelse bir şey olmaz. Şimdi Tuba in öncelikle. Ben bu motoru dibine kadar yaklaştırıyorum. Tamam mı? Sen önce sandalyeye otur istersen. Yani sandalyeye şey yap. Bineceksin. Otur. Oturdun mu? Tamam.
Otur.
Şimdi sür de. Direkt süre bas.
Tamam. Şöyle.
Git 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 git. <laughs> Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı, dediğim gibi yorum atmayı unutmayın. İlerleyen zamanda daha iyi videolar, daha güzel videolar, daha güzel eventlar, o tarz videoları çekeceğim.